Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin analizini yapacağız. Arkadaşlar şu şekilde bakmak gerekirse Chiliz'de 24 Ocak'tan beri bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trendi şu şekilde bir çizelim. Bu yükselen trendde son 3 Şubat tarihine çarptıktan sonra bir yükseliş yaptı Chiliz. Şu şekilde bakmak gerekirse %39'luk, %40'lık bir yükseliş yaptı. 24 sent seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Sonra yataya bağladı. Şu an Bollinger bandımız 4 saat chartta daralmaya zaten başladı. Ağzı kapanmaya başladı. Daralan bantlar patlar arkadaşlar. Şu şekilde göstermek gerekirse geçmişten burada 21 Aralık'ta bir bandımız daralmış iyice bir patlama geldi. Burada da aynı şekilde her büyük yükselişten önce bant iyice daralır arkadaşlar. Daralan bant da yukarı yönlü patlar diyebiliriz. Şu şekilde bakmak gerekirse şu an bir MACD'mize bir bakalım. İki kere mavi turuncuyu üstten kesmiş zaten. Şu an sıfır seviyesine doğru ilerliyorlar. Sıfır seviyesine geldikten sonra mavi turuncuyu alttan kestiğinde şu şekilde kesişim geldiğinde zaten kırmızı mumlar yeşil muma döner, şu şekilde Chiliz önemli dirençlerine kadar bir yolculuğu başlar diyebiliriz. Şu an zaten bu yükseliş 24 sent seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Önemli seviyesinin kırılımı gelmedi. Bir yatay destek çizmek gerekirse arkadaşlar bakın burası destek olarak tutunan bir seviye. Burada uzun süre tutundu. Bu seviyede uzun süre tutunduğu için önümüze güçlü direnç olarak çıktı. Uzun süre destek olarak çalışmış bölgeler düşüşte destek kırılımında güçlü dirençler olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Şu şekilde bakmak gerekirse. Zaten 24 sent 25 sent seviyesinin kırılımı geldikten sonra Chiliz'in deyince ilk bölge 34 sent seviyesi, 34 sent seviyesinden sonra şu şekilde kıramadığı bölge 60 sent seviyesine kadar bir yükseliş yapabilir. 60 sent seviyesi bizim için çok önemli bir seviye. Kaç kere denemesine rağmen kırılım gelmedi, şu şekilde bakmak gerekirse. En son 13 Kasım'da denedi. 13 Kasım'da tekrardan aşağı doğru kırılım geldi. Zaten Kasım'da BTC ters hareket yapmaya başlamıştı. Düşüş dönemine girmeye başlamıştı arkadaşlar. Zaten Bitcoin ters bir hareket yapmasaydı Chiliz 60 sent seviyesini kırıp ATH seviyesine kadar bir yükseliş yapacaktı. Yani 94 sent seviyesine kadar bir yükseliş yapacaktı ve ATH kırılımından sonra hedeflerine doğru gidecekti diyebiliriz. Arkadaşlar Chiliz'in ilk hedefi 1 dolar seviyesi kırıldığı zaman, yani 95 sent direnci kırıldığı zaman ilk hedefi 3 dolar diyebilirim. 3 dolara kadar bir yükseliş gelebilir. Chiliz yükseldiğinde çok büyük yükselişler yapan bir coin. Bu aralar zaten çok büyük anlaşmalar geliyor futbol kulüpleriyle. Güzel haberler geliyor. Yani Metaverse evrenine giriş haberiyle de zaten markette büyük bir hype yarattı diyebiliriz. Şu şekilde bakmak gerekirse 18 Şubat'ta asıl pump'ını yaptı. Arkadaşlar %4610'luk bir yükseliş yaptı. 46x'lik bir yükseliş yaptı. Bu çok çok büyük bir yükseliş. Yani 46x yükselmiş bir coin'in bu kadar uzun bir süre akümüle olması çok normal diyebilirim. Tabii ki çok uzun bir süre akümüle oluyor ama arkadaşlar coin 46x'lik bir yükseliş yaptı. Şu an bizim dikkat etmemiz gereken şey zaten yine aynı bir yükseliş yapabilmesi için arkadaşlar sadece hodl olması gerekiyor. Yani sabretmek gerekiyor. Adam mesela şu şekilde bakmak gerekirse şu an günlük grafikte bakıyoruz. Coin Binance'de 2019'da listelenmiş. 7 Eylül 2019'da listelenmiş. Şu şekilde geçmiş grafiğine bir bakmak gerekirse kısaca Küçük pumplar tabii ki yapmış ama yatırımcı sabredip elindeki malı satmadıysa 46x karı görebilmiştir. Yani şu anda da aynı şekilde tabii ki büyük bir pump yapacak arkadaşlar ama işte sabırlı olmak gerekiyor. Zaten coin'i kaldırdıkları zaman çok çok büyük bir yükseliş göreceğiz. Chiliz'de şu şekilde bir yükseliş göreceğiz. Fakat şu an Bitcoin ters durumda olduğu için, market ters durumda olduğu için yatırımcı korkuyor. Bu yüzden işleme girilemiyor. Şu an bizim dikkat etmemiz gereken şey zaten çok büyük futbol kulüpleriyle anlaşma yapıyor zaten. Yani hani geleceği parlak bir coin tabii. Kendini kanıtlamış bir coin arkadaşlar ama sadece hodl olmak gerekiyor. Sabretmek gerekiyor diyebilirim. Yani zaten Chiliz'de MACD'nin kesişimde yakın diyebiliriz. 4 saatlikte zaten durumu anlattık. Günlükte bakmak gerekirse MACD günlükte zaten yeşili yaktı. Şu şekilde bakmak gerekirse 30 Ocak tarihinde mavi turuncu zaten 0 seviyesinin altında alttan kesti. Yani yeşil mumlar yanmaya başladı. MACD'de arkadaşlar daha doğrusu tüm indikatörlerde günlük grafikler daha kesin çalışır diyebiliriz. Ne kadar uzun vadede bakarsanız o kadar daha sonuç kesinleşir diyebiliriz. Yani eğer hodulsak, uzun vade tutacaksak zaten günlük ve haftalık grafiğe bakılması gerekiyor diyebilirim. Yani Chiliz'de bakın arkadaşlar güzel bir yükseliş geldi tabii ki fakat 25 seviyesinin kırılımının gelmemesi, 25 seviyesinin kırılımı gelseydi direkt coin zaten 34 cent seviyesine kadar bir yükseliş yapacaktı ve hacim gittikçe artacağı için 35 cent seviyesinin kırılımı geldikten sonra coin zaten kıramadığı seviye yani 60 cent seviyesine kadar bir yükseliş yapacaktı diyebilirim. O yüzden 25 cent seviyesinin kırılımı gelmedi. Şu an Chiliz'de zaten Bitcoin döndükten sonra dediklerimiz olacak, yani 25 cent seviyesinin kırılımı gelecek ve 60 cent hedefine doğru, yani 60 cent direncine doğru bir yükseliş yapacak diyebiliriz. Fakat market hacim yok. Tüm altcoin'lerde şu an yeterli hacim yok. Yani buradaki yükselişte bakmak gerekirse şu şekilde güzel bir hacim girmiş. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde ve asıl yükselişinde zaten çok çok yüklü bir hacim girmiş. Yani şu an bu hacimin onda biri bile yok arkadaşlar. Yani şöyle bakmak gerekirse bu hacime rağmen güzel bir yükseliş yaptı. Zaten marketteki korku geçince Chiliz çok büyük yükselişler yapacaktır dediğimiz gibi. Geçmiş grafiğine bakmak gerekirse zaten ATH yükselişinde de coin bir çanak yapısı oluşturmaya başlamıştı. Yani küçük bir çanak yapımız vardı burada. Çok yüklü hacim vardı çünkü arkadaşlar, şu şekilde bakmak gerekirse. Çanak yapısının kırılımı geldikten sonra zaten coin 1 dolar hedefini, 1 dolar direncini kırıp yükselişine devam edecekti. Fakat ne kadar hacim fazla olsa da arkadaşlar düşürmek isterlerse düşürürler. Bir coin'i biliyorsunuz bunu. Çok yüklü hacim olmasına rağmen arkadaşlar yani hani çok fazla da satış baskısı oldu. Düşürdüler. Satış baskısı oluşmasaydı, alıcı fazla olsaydı zaten Chiliz 94 cent seviyesine kadar yükseliş yapıp şu şekilde bakmak gerekirse çanak formasyonu ilk hedefi bize 94 cent seviyesinin kırılımı geldikten sonra 1 dolar 50 cent seviyesini, 1 dolar 49 cent seviyesini gösteriyordu. Yani Chiliz çok hacimli bir coin, çok çok büyük bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Buradaki düşüşün sebebi, yani tekrardan coin bir yükselmek istedi. Buradaki düşüşün sebebi uzun süredir akümüle olmasının sebebi balinaların dipten mal toplamak istemesi diyebiliriz. Chiliz'in balinası çok uzun süre tuttu arkadaşlar. Bakın Chiliz, Hot, Dent, BTT, TRX bunlar hemen hemen aynı dönemde yükselmiş coinler ve hepsi hemen hemen aynı grafiğe sahip. Çok uzun süredir mal toplanıyor. Bu coinler kaldırıldığında yükseliş dönemine başladığı zaman çok çok büyük yükselişler yapacak diyebiliriz. Zaten Chiliz kendini dünyaya kanıtlamış bir coin. Büyük futbol kulüpleriyle çok büyük anlaşmalar yapıyor. Yani sürekli adını duyuruyor. Çok uzun bir süredir akümüle olmasının sebebi dediğimiz gibi balinaların dipten mal toplaması ve BTC'nin ters duruma düşmesi diyebiliriz. Burada bir Chiliz'i güzel bir yükselttiler. 29 Ekim'de yükseltmeye başladılar. Burada %95'lik güzel bir yükseliş geldi. 60 sent seviyesine kadar yükseldi. Fakat BTC ters durumlara düştüğü için, yani burada kritik dönemlere girdiği için Chiliz'de zaten satış baskısı oluştu. Tekrardan yataya bağladı. Düştüğü seviyenin daha da altına düştü. Bitcoin 33.000 dolar seviyesine düşünce. Fitil bıraktığı yere kadar zaten son seviyesine kadar düşüş yaşadı burada. 16 sent seviyesine kadar. Zaten bir 4 saatlik chartımıza dönmek gerekirse Chiliz'de şu an 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne atmış. Bollinger orta bandıyla 20 günlük ve 200 günlük hareketli ortalama birleşmiş arkadaşlar. Bunun üstünde kapatmaya çalışıyor. Hareketli ortalamaların ve Bollinger orta bandının üstünde kapatırsa zaten 25 seviyesini deneyecektir. 25 seviyesinin kırılımıyla birlikte yükseliş devam eder. Dediğimiz gibi hacim inanılmaz az. Şu an denge işlem hacmimizi açmak gerekirse bir denge işlem hacmimize bakalım. Şu an hacim uzun süredir yataydı. 4 Aralık tarihinden beri hacim yataydı. Direncini kıramıyor hiçbir şekilde. BTC yükselmiş olmasına rağmen. Tam dediğimiz gibi tutuyorlar. Yani direnç kırılımı gelse hacim artacak. Bunu biliyorlar. Bu yüzden direnç kırılımı gelemiyor. Direnç kırılımı şu an bizim en çok dikkat etmemiz gereken şey. Eğer alım fırsatı arıyorsanız arkadaşlar, alım yeri arıyorsanız 25 sent seviyesinin üstünde Chiliz'in 4 saatlik veya günlük mum kapatmasını bekleyin. O zaman işleme girerseniz zaten 25 seviyesinin üstünde 4 saatlik ve günlük mum kapattığı zaman denge işlem hacminde de 31.936 seviyesinin kırılımı gelir ve reteste gelir. Retestten sonra Chiliz'in deneyeceği ilk bölge diyebileceğimiz yer 32.656 seviyesi diyebilirim. Bu seviyeye kadar kolay bir yükseliş gelir. Chiliz arkadaşlar çok uzun bir süredir akümüle olan bir coin. Yani 250 gündür akümüle oluyor coin. Bu coin yükselişi de çok büyük olacak tabii ki ama herkes yani Chiliz'in ne kadar iyi bir coin olduğunu biliyor. Bu yüzden dipten mal alan adama da sattırmak için, bıktırıp sattırmak için coin çok uzun süredir akümüle olma sürecinde diyebiliriz. Şu an zaten dediğimiz gibi kaldırdıklarında bu şekilde bir yükseliş gelecek. İlk hedefi 3 dolar, 3 dolar seviyesi kırılırsa eğer 5 dolara kadar bir yükseliş gelebilir Chiliz'de ikinci hedefi olarak. Burada yükseldiği zaman da zaten 94 sent seviyesine kadar bir yükseliş gelmiş. Arkadaşlar bakın yani hani 1 dolar, herkes 1 dolarda satış baskısı oluşturacaktı. Bu yüzden balinalar 94 sentten satış baskısı oluşturmuş. 94 sente kadar yükselen bir coin'in 1 dolar olmasının sebebi yani tam olarak buradan balinaların satış baskısı oluşturması ve alıcının azalması değil. Yani 94 sentten satış baskısının artması yüzünden düşüş yaşadı. Şu şekilde bakmak gerekirse burada da aynı şekilde zaten balinalar toplayacağı malı bu 250 günlük süreçte toplamıştır diyebilirim.
25 cent seviyesinin kırılımı geldikten sonra zaten deneyeceği ilk bölge, önemli bölge 60 seviyesi. 60 seviyesi kırıldıktan sonra zaten önümüzde bir önemli direnç yok diyebilirim arkadaşlar. Yani direkt ATH seviyesinin kırılımı gelir ve Chiliz yükselişine devam eder. Coin Binance 2019'da listelendi. Ya uzun bir süre arkadaşlar bakın boğa başlangıcına kadar coin zaten akümüle olma sürecinde oturdu. Tabii ki küçük yükselişler yaptı. Şu şekilde %171'lik bir yükseliş yapmış mesela. Ondan sonra tekrardan yataya bağlamış. Ondan sonra tekrardan büyük yükselişini yaptı zaten. Ya hodl olan adam her zaman kazanır. Bir coin arkadaşlar %20 yükseldiğinde de hodlsanız eğer bir coin %20 yükseldiğinde de satmamalısınız. %200 yükseldiğinde de %20 düştüğünde de satmamalısınız. Yatırımcı bu şekilde olunur. Yani hedefinize gelmeden satmazsınız. Yani Chiliz'de 2-3 dolar hedefi veriyoruz arkadaşlar. 3 dolar hedef veriyoruz. Chiliz %50 %60 yükseldiğinde eğer satarsanız 3 dolar olduğunda pişman olursunuz. Tabii ki kendinizi riske atmak istemiyorsunuz. Her zaman stoplu ilerleyin derim. Spot markette de stoplu ilerleyebilirsiniz. Yani Chiliz'de tekrardan ben zaten bir acil durum olursa video çekerim. Canlı yayınlarda sürekli bahsediyoruz arkadaşlar. Altcoin analizi yapıyoruz. Canlı yayınlara gelmiyor. Canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.